Sen adam keyfi geliyor, keyfi gelmiyor yani bu adamla.
Ya şükür edeceğine, adam geliyor diyeceğine.
Konuşsan ne, konuşmasan. Oğlum adam dediğime şükretsin amına koyayım.
Of abi.
Yarrağım diye de bilirdim yani.
Diyor ben adamım.
Adam mı?
Paranız varsa Arsenal'a basın.
Eliniz varsa Arsenal'a basmayın abi.
Beyniniz varsa da ilk yarı sıfır.
PSG sikecek.
Kupayı da Inter alamayacak bak görürsün.
Bursa Map'te PK var mı?
Ha?
Var var.
Tamam.
Var var.
Sigara içip hemen geliyorum.
Oğlum map açıldı amına koyayım. Sigara içeceğim ya. Açıldı amına.
Açılma. Ha şimdi açıldı. Tamam gitmeyeyim o zaman.
Bir vuralım.
Bura nere lan?
Al al görünmezlik al koş direkt.
Aa,
Soner siktir git lan. Önden git mal. Soner AFK kesin ama. Ha.
hadi al.
Dur lan görünmezlik alıyorum. Koşun. Abi.
Oğlum ne oluyor? Ben bir yer attı. Benim sürekli ekran mor oluyor, geri geliyor, gidiyor.
O. Ben Maradona olmadı. Böyle bir şey olur. İleride misin Soner?
Basınca basarım.
Soner beni çekerse ben basacağım da.
Kime? Kime?
Soner benim arkamdaki amına koyayım.
Beni bir TP yapmayı denesenize lan.
Tamam.
Hayır, çektim seni ve buraya.
Yok ya.
Tamam Maradona git gel ben görünmezliği bastım.
Basayım ben de.
Yok daha dur. Dur gidiyorum ben içeri.
Toğuna vurduk. Oyun DC attı amına.
Oyun mu DC attı lan amına? Oyun seni niye DC attı lan amına?
Narjin yazıyor ya. Gel partiye boş dedi. Dedim git.
Tamam geliyorum de. Yerimi ayır da geliyorum de.
Bu kadar mı adam aldık ya? Bu kadar mı vurabildik amına koyayım?
Böyle olur. Adam yok amına koyayım. 8. yok. Ben artık gelmiyorum partiye. Siktir et, ben artık kim? Çekeceğim oyna bak hazır.
Görünmezlik basıyoruz mu?
Yok oğlum ne görünmez yeter amına görünmez ya.
Kolay mı 5'te?
Sen bas yine de.
Tamam.
Çek şuraya. Irk var yine. Oo, çek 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 çek. Oo, bir de şurada ses alalım.
<laughs>
Sollu gel. Sollu gel, geniş gel, geniş gel. Oo, maşallah maşallah.
Yayının sesi açık benim.
Benim de açık.
Benim de açık.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün devam yürü içeri gel. Bas. Maç dolayısıyla böyle yoksa yani.
Yine ırk var. Bunu diyen kobra.
Gel bosslar oyna, bosslar oyna, kafandaki bosslar oyna. Aldım ben ölenleri. Siz oynayın tamam sakin ol alıyorum oynayın.
Boss bir şey atmıyor kanka.
Oo.
%1. Bizim şansımız var.
Oyna oyna gel gel. Boss iyidir, boss iyidir gel. Gel dayı gel, siktir et onları. Onlar eşek ama sen buraya gel. Biraz kafası çalışsa adamın W'ye gelirdi oradan da işte gelmedi.
Okçu da kalır ya.
Değil mi?
Çalışanlar burada diyeceğim de biri komutanım olma ihtimali olur.
Bunda yürü gel. Ah maşallah maşallah. Bir de burada ses alalım.
Dur zor.
Keserken. Tamam ya SS'lere doyamadık. Gel sağa yürü.
Bir tanesi bile bize kalır.
Sol topluyor, sol topluyor.
Arka vuruyor galiba. Ölüyor mu lan? Ne oluyor oğlum? Çekmiyor. Ne yaşıyor
Neyse.
A5 tane.
bunlar amına koyayım? Beni kesmeye çabalıyor gene.
Onlar.
Geri gel geri gel. Onları ton yeme bir. 60 yürü. Bas. 70 yürü gel sen. Bas. Ölmezsin. Uyan da. Restoresi G sol G staff'a gel.
Restore silmeyeni gördüm.
Staff oyna. En sağa gelsene. Geliş gel. Toz bas. Şunları oyna. Cücükleri oyna. Onların tonu var. Kes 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 kes. Oh maşallah maşallah. Monumenti koru. Daha kendini koruyamıyor adam ama. Sağa gel.
Oo, koyun kastı güzel.
Sollu önüne koşacaksın hazır. Koş önüne yürü. Yürü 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 yürü. 60 yürü. Bas. Bak geri gel. Abi. Kuleye yaklaşamıyorum ki ben. Sağa gel. Önüne yürü yürü 70 yürü. Bas. Hiç yok CR yapalım. Gel sağ oyna. Tek de ölmedi adam ölmedi. 60'ına gel. Sağa gel. Sola dön 60. Bas. Oo şuna bak, ırka bak, bizim ırka.
Şuna vur, şuna vur, canı az bak.
Bizim ırka bak nasıl geliyor. Oo buplara bak. Bir de buradan nefes alalım. Aa. Hani Karıslar neredeler?
Yanında karıs olduk.
Önüne yürü onları sonra gel 60 yürü. Önüne yürü sağla bas. Bir sola gel abi Ercan Balı.
Eşsiz alıyor bir dakika.
Dönme sesi ben aldım yeter. Staff'la gel. Sağ onları ton. Geri çık bir bunlar içeriden vuracak galiba. Gel benimle gel. Bak gittiğin yön ışınlanmış. Mageler. Bekle bir gel gel dur burada. Çeker o çeker o gel. Şuraya yapış. Hemen 2 F'ye bas çekecek bak. Bekle hemen gel şimdi. Yaklaş yaklaş yaklaş. Bir T'ye bas. 60 yürü. Tek mi lan o tek? Sağ oyna. Sağ oyna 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 kes kes. Sağ gel. Gel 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 gel. Allah aşkına şimdi tek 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 görev bitirip salacağız böyle.
Arkamda asas var, beni kovalıyor.
Sağ gel. Duma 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 da maç izleriz ya, maç iyidir.
Dur saat 10'a kadar devam ya, maç onda.
Sol önün geliyor, bir geri gel, toz bas geri gel. 60'tan oraya bas. 70'ini açıl oraya, açıl açıl 95 hadi be abi açıl. Yürü sen aldın mı fly 70 yürü sen yürü sen yürü sen yürü sen 70 yürü bekliyorum. Bas öldü gel.
Çek beni gel.
Ha böyle bir kafa yok.
Abi adam bayağı yürüdü E95 ya.
Niye full
Bayağı bayağı yürüdü içine. Ne?
Oyun bende de gitti geldi, bir şey oldu.
Allah Allah hiçbir şey yok oyunda ama.
Çektim seni.
Ya vuramayınca benim yalan işte oluyor.
Ya sizde yok kanka, bizde var işte.
Geri gel vurdu. Fly burada. Onların tona da 60 yürü. Sağlı gel. Toz bas yürü. Yürü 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 öldüler ki. 60 yürü. Staff'la geç. Sağlı ileri. Bas. 70 gel sen. Öldü öldü. Yürü sen. Öldü. Tayfun kes. Tayfun'u kes.
Arat kasamayacağım ya bu yaz bunlarda.
Niye?
Niye? Boş ver kanka, mevzu derim.
İçtimana kasarsın ya.
Yanıma gelecek o. Yanıma gelecek o benim.
Her bunlar.
Kes şunu da kes. Şunu da kes. Sollu gel. Tamam yürü gel. Siklet gel.
Çukurcu'da olan var mı ya Hakkari?
Şöyle seni Çukurca'ya verecekler ama. Ne yapacaksın Çukurca'da?
Beni Kıbrıs'a verir ya. Kıbrıs olur mu?
Kıbrıs güzel yer ya.
Ama pek sevmiyorlar orada askerlik yapanlar.
Burada sen boş versene ya.
Önüm var gel gel. Böyle kapışıyor burada. 70 yürü gel gel. Kafana 70 bas. Direkt staff oyunu öldük bak. Staff oyunu.
Yat oğlum aşağı.
Sollu gel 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 gel. Kaldırdığını kes. Kaldırdığını kes. Gel bana hemen yürü.
Eyvah bunlar bizi sikecek abi.
Naim çıkmış mı klandan ya?
Afiyet olsun. 60 yürü.
O klandan niye çıkmış?
Kim?
Naim?
Ne bileyim dönerci Priest oynuyordur belki. Zef tekle. 60'ına yürü. Gel bana yürü. Abi ya tur attık ya. Staff'la geç. Baba böyle kovalıyor. <laughs> Sü! Yürü ya.
Çok seviliyorsun o yüzden.
70 yürü. Hadi görüşürüz. 20 kill kaldı hadi.
21.
En solun geliyor. En sola dön yürü. Toz bas. Yürü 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 yürü. 60 yürü.
60 kilo var benim.
60 bas. Al işte. Static no fail. Anana avradını.
Ben dedim oyun bozuk diyor. Yok ben de yokmuş diyor.
1900 vurmuşum lan burada.
Salla gel. Abi ya.
Neyse Allah'tan seyirciler beleş.
Ya atma vallahi sikerim.
Dur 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 dur. Lan makineler var.
Ben bununla uğraşamam ya.
Mage var orada lan, gel gel.
Bu ne amına koyayım ya.
Tutsana.
Çek hadi çek. Adam var böyle ya.
Bizim tonda ya adamlar.
Önüne yürü. Bir gitme.
Ben kendi
Yürü 70'ine gel. Bir gitme. Yürü koy şimdi yürü 70.
Gelsene şuna.
Toz bas yürü. Bize vuracak 70. Bas. 60'ına da vur.
Biraz arkadan vurdu. Ama önüne yürü.
Adam karşıya gitti.
Yan 60 yürü. Sağda yok. En sağda. Yan 60. Bas. 45 de vur. G kafan geldi. Geri gel. Staff oyna kör. Dön sağ oyna. Kör kör kör. Varıyor kes. Varıyor kes. Arkan vurdu bizim. Kes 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 kes. Onları ton geliyor. Aldım 2 kes şimdi. Kes sol geliyor. En sola da 60 takma yürü. Bas. Mayırı sen. Bas. 70 yürü. Bas. Yanda vur. Sen niye öldün oğlum ya? En solun varıyorlara ayık oldu. Geri gel. Geri gel. Geri gel.
Sol elim çarı hala.
Tekle Z. Ne yapmış yürü? Önüne soldan uzat. Bas. 70 yürü sen gel. Abi beni çeksen. Nasıl vuruyorsunuz aman abi?
Ben 3 aldım.
Ben öldükten sonra mı kill geliyor? Ne yapıyorsunuz lan? 70 yürü. Bas. Daha geri gel. Geri gel. Kafanda tekle Z'yi.
DB'liyim.
Tekle Z'yi.
DCC.
Geri gel. Dön 70 yürü. Gitme gitme 60 yürü. Koş 60. Bas. Bayır 60 bas. 70 yürü. Yürü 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 yürü. Kes üstünde arkasına arkasına çiftle 70.
Jax.
Bas. Öldük. Bir daha 70 yürü. Bir daha 70 yürü. Çekme. 10K gelirdi bu abi.
Bana geldi.
Kanka yoktu ki.
Durma durma orada adam.
Yok mu? Arka geldi, geri gel, geri gel. 64 sonra ışınlanma yürü. Bas. Yandır oraya, yandır. Vay amına. 45 diyor. <laughs> Bitti benim. Sola gel. 70'ini aç.
4.
Hareketten de oynayalım mı?
70'ini aç, sağa aç. Bekle bas. 45 de vur. Hareketlendi de ne atamıyor ki dayı. Ne oldu dayı, elin mi kaçtı?
Ya yok ya dur.
60'ını aç. Açıl biraz, açıl. 60'ını aç. Hazır.
Bakkal bakıyor bize vurduracak.
60, 70, 70. Sol kör attı, aç sen bas. 60'ını da bas. Ma bas. Yandır. Geçtiler vur abi, tam oturdu be. <laughs> Açıl. Tonat tonat size vuracak. Aldı mı keçi? Direkt ışından kafan geldi, çekme artık.
DB yok.
Ya şunu görünce moralim bozuluyor işte yani.
Bana iki varıyor kesemiyor.
İki varıyor gelip ne bileyim ben.
Onların son geldi. Buraya yapıyor.
Hala da dumala da da dumala. Yani.
Benim ikinci yere bitti la.
Bence yeter ya.
Geri gel, onlar tam burada öldünüz.
Ya kutular para etmiyor, sıkıntı o.
Çek şuraya. Birleştirirsin. Çek şuraya.
Öbürlerinde hiçbir şey atmıyor.
O zaman sağa gel.
Ben orta dizeceğim ya.
Tekrar yürü. Tekrar bir daha. Tek önüne yürü.
8 boğum hazır benim ya determinant.
Determine etme, helal lan sana. Solda yürü.
7000 set lazım, dual 3 akar Lego lazım.
Kol da lazım mı?
Yok, makro var.
70 önüne bas. Ma kafana bas. Mage kafana bas. Ma staff oyna. Kafana 70 geliyor. Bas. Geldi. Staff oyna mı? Abi neyse. Geri gel sola oyna.
Oyun gitti lan benim.
Aldım ben onu. Gel sola gel hadi. Gel dur. Onları tona dön 60 yürü. Bas. Yan da vur oraya. Ölürdü be. Geri gel tamam. Gel bu tarafa gel. Önüm mage var. Gel sağ önüm. Bos bos bos. Bekliyorum. Önün direkt karşın 70 yürü. Bize vuracak. Bir geri geleceğim. Bir geri gel. 70 yürü. Bas. Geri gel. Geri gel. 60 sağla 4 diye dön. Sağla bas. Yan da vur. Öleceğiz. Yan da vur. Yan da vur. Yan da vur. Yan da vur. Gel sağla koş. Koşun sol. Abi öldüm okçu kes. Çek beni.
Aldım aldım.
Tamam ya. Yapıyorum lan.
Aldım hemen ben.
Kim ben?
Aldım 2. Çek bu tarafa çek. Bu tarafa vuracaklar. Abi öldü bir daha. Aldım 2. Çek buraya. En soluna bak. En soluna bak. Yola doğru vuracağını bak. En soluna 70 dön en sola bas. 60'ını da vur. Ya Ercan yan da vur. Kafana bir stone atsana abi. Ercan ne mal adamsın sen ya.
Kanka beni niye çekmiyorsunuz oraya? Beni bıraktınız.
Oradaydın oğlum, vuracaksın diye çekmedim.
Al işte dayının düşünce.
Dayı benim solum orada değil ki. Arkam benim.
Tamam.
Ya adam oradaydınız dedi ya. Çek şuraya. Aa dayım heptesin çekmeyeyim o zaman. Ne gerek var surlu gel.
Tamam.
Hadi CS'ye giren var mı yüreğiniz?
60 yürü.
Maç var oğlum.
Bas. Mayırı sen bas. Mayırı sen bas. Ama ne maçtı be. Yanda vur adamlar. Geri gel. Sikti bildiğin ya. Aldım 2-3. Böyle maç yok ya.
Dün Inter Barcelona nasıldı ama?
Çok iyi.
Onu diyoruz oğlum.
Tamam işte.
<laughs> Bir saatten ne konuşuyor? Yamal ne oldu? Mal oldu.
Abi Yamal da oynuyoruz çocuğu da amına koyayım yani. Şey yapmayın adam.
Ya bu çok bireysel oynuyor ya bu adam.
Bireysel oynasın. Ya o topları kim vurabilir amına koyayım? Hangi futbolcu vuruyor? Vursalardı pezevenkler zamanında. Adam kalenin önünde kalecinin üstüne atıyor amına koyayım. Geri zekalı.
Kaybettiği top da çok ama.
Çek şuraya. Adam direkte şutu döndü diye gol yediler.
Siktir et.
Onu mu vuruyor? Kafana 70. Bas. 60'ını da vur. Öldük. Staff oyna. G. Staff oyna. Staff oyna. At ya valla. Abi adam ölmeyecek.
Ya ölmüyor lan abi.
Adam ölmeyecek.
S,
S S S S iyiydi iyiydi iyiydi
Tamam gelelim biz online.
S, S, S,
iyiydi.
S S S 2 2 S S 2.
S.
Şampiyon oldu sesim ya.
Bir tane
Yayınımızı da kapattık.
Yasak muzlar.
Tirna gelmiş hemen bir 7 basayım hemen bir tane.
Saat 10'da ben Arsenal çevirir diyorum. Var mı para verecek o iddia oynamam. Şuradan <laughs> GB satan da kupon yapamıyor. GB adam diyor.
Neyse yayını kapattım yeter.
Kapat. Ben de kapatma.
Herkes Fight Köy'e gitti amına koyayım ya.
Batar parayı yatmış galiba. Ya bak sana paraya.
Para yatırmamış ben baktım.
Yatırmış oğlum bak.
Bakmadım daha yeni.
Ama bak Fight 1K baksana ama. Metclass açmış. <laughs> Orada da. Halit abim komut veriyor. Melele. Yarın nöbetçiyim arkadaşlar. Yarın yokum. Bilgi teşekkür.
Yarın da Perşembe.
Bu Kulko reklamcıları basmış. Ta Ardırın World zamanındaki videoya yorum yapmış amına. 2 yıl önce. <laughs>
Karabox 4M. Kırdırması 5M amına koyayım. Aslında kırdırsak Lego Mega düşse artı birleri para ediyor ya. Kâr eder miyiz? Kamanlı kim ya? Bu gördü sitesine girmiyor bende.
Sende bir sıkıntı var mı?
Musa WhatsApp'tan yazarsın kanka.
Aa girdi.
Neyi? Toplantıda mı?
Ha.
Oğlum ben ne yazayım işte. Onda gelecekler. Onda gel buraya.
Tamam hadi. Onda gelirim.
10'a 5 kala burada ol işte.
Tamam hadi.
Dayı senin iş belli oldu mu?
Bugün koşturduk da araçta arıza çıktı. Yarın gelecekler. Netleşmedi daha yani. Netleşse de arayacaktım ben seni. Ama gözüken bir aylık bir süreç herhalde ya.
Ne oldu? Nereye gidiyorsun dayı?
Mesela ne zaman başlayacak? Onu soruyorum ben. Örnek veriyorum yarın mı başlayacak?
Aracın durumuna bağlı dedim ya, zırhlı araç şoförüm ya ben. Şimdi aracın termalde sıkıntı var. Bugün baktık. Ya bayağı sıkıntılı. Bu araç kaza yaptı biliyor musun? Bizim arkadaş onu devirdi. İki takla attı arabayla. Yaptılar getirdiler arabayı. Termaline hiç bakmadan teslim almış arabayı. Yarın bir de o sıkıntımız var. Yani o aracın arızası giderilmesi lazım bizim göreve gitmemiz için. Çabuk giderilecek bir arızaysa hemen gideceğiz göreve. Ama
Allah yardımcın olsun dayı.
eyvallah. Çabuk giderilmeyecek bir şeyse yine gündüzde devam edeceğim. Zaten başka görev veremiyorlar ya bana.
Oğlum hayata bak ya. Adam bir araba sürüyor. Hayatı değişiyor amına.
Dayı asker lazım olursa Temmuz'a kadar bekle. Rahat uyuyacağınız Temmuz'dan sonra hadi.
Oğlum seni şeye göndermezler ya. Mallık eğitimini bir tamamlasan.
Ya oğlum.
Bütün başarılı gelirsin sen orada amına.
Ya bu acemilik macemilik ne alaka ya? Beni direkt profesyonel yap.
Seni komando yapacaklar amına.
Ben komando istemem, ben SAT komandosuyum.
Seni helikopterden helikoptere atlayacaksın sen amına koyayım. Şarjör değiştirirken o şarjör düşürse
Öyle abilerimiz var.
Üf.
sikerler ama.
Üf.
Var var öyle abilerimiz var. Bir tanesi diyor ya, ben sıktım diyor, mermiden önce gittim onu tuttum geldim diyor.
Sen sıkmadan tutar gelirsin ama. Ama tutacağın şey başka bir şey olabilir.
Bok yedik ya. Abi ne gerek var ki askerliğe?
<laughs> Değil mi lan?
Hayır arkadaşlar hepsi gitti geldi. Sike sikine durduk diyor.
Ben de öyle. Boşu boşuna 6 ayım gitti ama. Çok gereksiz yani bilmiyorum.
Eskiden kanka askerlik.
Öyle hiçbir bok yapmıyorum kanka.
Boşuna yemek veriyor, kalacak yer veriyor.
Oğlum devlete eleman lazım.
Evet, temizlikçi lazım. Ben gemide yaptım mesela. İskeleleri temizledik. Martı boklarını falan yani.
Bak adam temizlikçi lazım.
Tertemiz.
Temizlik işçisini oradan karşılamış.
Tertemiz. En sevdiğim.
6 ay maaş vermemiş. Seni 100 liraya çalıştırıyor.
150 lira alıyordum. <laughs>
Bak. Mesela bizim orada garsonluk yapıyor erler. Yani bizim oraya gelirsen garson olursun amına koyayım. Ne güzel. Kantinde çalışırsın. Kasiyer olarak. Adam bak maaş vermiyor görüyor musun? Nasıl düzen var?
Dedim var maaştan fazla yemek veriyor ya.
Yemeği çok düzenli yiyorsun. Yani hayatında en güzel yaptığın şey orada düzenli yemek yemek abi. Her şeyi saatinde yiyorsun.
Kanka ben senin düzenli yemek yiyorum burada da yiyorum.
<laughs>
Çok düzenli de.
Aşırı düzenli olacak artık.
Ha sikeceğim bu siteye girmiyor ya.
Siz farklı bir boyutsunuz ya.
Dayı paramı göremiyorum ya. Omega World'e girmiyor. Süleyman vurdu mu? Ne oldu benim internet?
Aa, Tiger'ın 8'i vardır şimdi bir. Tamam.
Dayı versene ben basayım.
Ya trene var oğlum dur.
Oğlum bunlar niye böyle oynuyor lan?
Ya yok mu benim bu alacak param yok ya.
Abartma lan. Nasıl paran yok?
Ya bütün ama dayı bozduramam şimdi.
Ya farklı bir adamsın diye boşuna söylemiyorum abiciğim.
Adam deme de bari ya.
90 GB var. Nasıl bozduracağım?